Gardıroptan çıkan eğlence. Dilara'nın kocaman, gıcırdayan bir gardırobu vardı. Büyükanneden kalma, eski bir sır saklıyordu. Gardırobun kapağı açıldığında, P I R R R diye bir ses çıktı. İçinden bir sürü neşeli anı ve rengarenk kıyafet fırladı. Her kıyafetin içinde bir macera saklıydı. Dilara hemen yumuşak, kocaman, mavi bir şapkayı denemek istedi. Şapkayı takar takmaz, odadaki her şey "hu" diye değişti. Kendini bembeyaz karların arasında buldu. "Aa aa, bu büyükannenin kardan adam yaptığı gün," diye fısıldadı. Şapka, onu o anın içine götürmüştü. Çok eğlenceliydi. Dilara hemen şapkayı çıkardı. "Hu, karlı bir macera için çok sıcak bir gün," dedi. Gözü, dolaptaki parlak, sarı, puantiye desenli bir elbiseye takıldı. Şimdi ne olacak bakalım, diye düşündü. Elbiseyi giydi. Elbise o kadar neşeliydi ki, Dilara yerinde duramadı, zıplamaya başladı. Zıp zıp zıp. Her zıplamasında, etrafındaki her şey pırıl pırıl oldu. Odaya renkli, minik balonlar dolmaya başladı. Dilara gülümsedi. Artık her gün gardıroptan küçük bir eğlence seçiyordu. Giymek, gülmek ve anıları ışıl ışıl yapmak için.